Ha?
Al.
<laughs> Ya ökkeş ya. Ya tam bir ökkeş ya. Ya bu hani bir şey söyleyeceğim. Hani bir kibar bir erkekti bu. Hani romantik bir erkekti. Hani ideal erkekti bu. Bu al. Emir Tarrakoğlu sapıktır. Cümlesini otuz beş kere kurmama rağmen bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Al, al, al. Bak çöp uzatır böyle. Al.
Çöp.
<laughs> Bir de kapının ağzında oturmuş çöple bekliyor sabahtan beri. Feriha'nın gelmesini bekliyor. Öyle bir sapık. Ha. Ha. Aha. Ne oluyor lan, uçak mı düşüyor? Allah kahretmesin. Bok borusundan tuhaf tuhaf sesler çıkıyor Koray. <laughs> Koray'ın bakışı, Allah'ım yarabbim. Ne oluyor lan? Koray ne oluyor oğlum? Bok borusu asmır mı yapılıyor orada? Ne oluyor? Çıldırıyorum. Tövbeler tövbesi, çıkan seslere bak Koray. Koray ne oluyor Koray? <laughs> Koray. Allah kahretmesin, ben dedim otuz kere dedim İstanbul'un bok borusunun ana merkezi diye otuz beş kere söyledim, inanmadınız bana. Komple İstanbul'un bok borusu buradan geçiyor kanka. <laughs> Abi bir daha bakacağım. Koray'ın bakışı çok iyi yalnız ya. Bir dakika. Aha. <laughs> Bu buradan suya niye atladı biliyor musunuz? Kestirme bir şekilde evine gidecek bu. Çünkü bu su şu alttan bak, sahil güvenlik var ya şurada, sahil güvenlik şeyi var. Sahil güvenliğin altından direkt Feriha'ların evindeki bok borusuna bağlanıyor bak. <laughs> Bu aslında kestirme yoldan eve gidiyor şu anda bu. Bak hop. Bak buradan hep direkt sızacak oraya. Direkt oraya sızacak bak. Allah seni kahretmesin. Boğulacak, çıkartın şu gerizekalıyı. Şu ne biliyor musun şu? Şu bizim hayallerimiz. Şu bizim hayallerimiz. Bak bu şekilde suya düşüyor hayallerimiz. Bak.
Gördüm seni.
Heh.
Öylece bıraktın kendini suyun dibine.
Gördüm seni öylece bıraktın ki. Ulan ya Levent. Ya işin gücün kolpe. İşin gücün yalen. Ya Doktor Levent Kutsi. Görmüş olsaydın direkt atlardın peşinden. Etrafı niye araştırdın taraştırdın o zaman köpek? Gördüm seni direkt bıraktım kendini. Yalan. O da yalan. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Çırpınmadan.
Kız bak bak. Kız ne güzel elay elay umberelellay diye yolun ortasında geziyordu. Geldi manyak çarptı, kızın hayatı o günden sonra kaydı. Mermiler mi yağmadı? Şebin Karahisar'a mı kaçırılmadı? Denizlere mi düşmedi? Dayaklar mı yemedi? Dayaklar mı atmadı? Ya neler neler diyorum size, neler neler diyorum size başımıza geldi ya.
Lan psikopat mısın?
Hı.
Emir.
Bu kim lan bu blok flüt tipli kızı nereden buldun sen Emir, Allah kahretmesin. Daha ayrılır ayrılmaz yeni manitalar peşinde mi koşuyorsun ha? Allah'ın belası ya, köküne kibrit suyu ben hariç.
Sen nereden tanıyorsun o kızı?
Tanımıyorum.
E, Perihan mı ne bir şey diye fırladın indin arabadan.
Perihan mı? Ya senin gerçekten Östaki borusuna operasyon yaptığımız siposu ya. Nereden çıktı, nereden buldun bunu ya? Aha.
Tanımıyorum dedim o kızı. Anladın mı?
Aha. Aha. Cokkudu bir. Aha Cokkudu iki. Aha Cokkudu üç. Allah seni kahretmesin. Bir de cokkur cokkur öpüyor milleti. O nasıl bir öpüş şekliydi Allah'ını seversen. Bir dahaki öpüşmeye karşı olmama rağmen bir daha izlemek zorundayım. Bu nasıl bir öpüşme tarzı? Bir. Bak geliyor. Cokkudu bir. Cokkudu iki. Cokkudu üç. Allah seni kahretmesin. üç seans öpücük uyguladı bir de ya. Ya sen var ya utanmaz arsız köpeğin tekisin. Ben senin sapık olduğunu zaten zamanla söylemiştim. <laughs>
Kaptan!
Kaptan! Allah kahretmesin. İki durak kaçırmış yolcular gibi ne bağırıyorsun İ E T T şoförüne? Gerizekalı da kaptan. Allah kahretmesin seni ya. Saldırgan tavırlar sergiliyor.
Beni unutmayacaksın demiştim lan. Kalk!
Ha? <laughs> Aha, Allah Allah, adam kafayı vurdu. Beyin travması. Adam beyin traverteni geçiriyor. Çıldıracağım, adamı öldürdü manyak ya. Bu adam diziye geldi. Fik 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 diye şarkılar çalıyordu. Adamı ne hale soktunuz ya. Sen taksi parasını nereden buldun da taksiye bindin geldin, Allah'ın belası Akasya durağı. Elay elay umberelellay ey ey umberelellay, herif öldü. Oğlum bunu çıkartın, bu buradan yemin ederim bunu çıkarmazsanız akıntıyla birlikte Ferihaların evindeki bok borusunun arasına sıkışacak. Çıkartın bunu.
Ee, hanımefendi buraya park edemezsiniz.
Ya dayıcım senin de burada güvenlikteki tek işin herhalde anasını satayım buraya park edemezsiniz cümlesini kurmak ya. Oo, herifin tek işi buraya park edemezsiniz.
Ee, buraya park edemezsiniz beyefendi. Beyefendi, arabanızı çekmezseniz şimdi ben çektiriyorum. Ee, hanımefendi buraya park edemezsiniz. Ee, beyefendi buraya park edemezsiniz.
Al, ne yaparsan yap.
Keşke sen olsaydın. Keşke sen olsaydın.
Babam.
Babana sıçayım.
Beni almaya gelecekti de.
Heh.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz, bay bay. Dengesi.
Görüşürüz Saykorella.
Ne ne ne?
Görüşürüz Saykorella.
Saykorella mı dendi oğlum? <laughs> Mükemmel bir tabir değil mi?
Bir şey söylesene baba.
Ne söyleyecek sana Saykorella? <laughs> Hayatını kaydırdın. Gerizekalı Saykorella. Ha?
Sen bana, babana,
Ha? Babana, anana ve danana. Saykorella. Artık bitir şu cümleyi. Ee, sana.
Ne yemek yapacağım bir şey söylemediniz.
Ee, şey...
Ha. Karnıyarık. <laughs>
Sizin oranın yemeklerden bir şey mesela.
E, fellah köftesi yapayım.
Yap bir şeyler ye işte. Bunun amacı zaten yemek yemek değil, bağcı dövmek. Bunda var bir dalga. Bunda bir dalga var.
Ee, kül tatlısı.
Kül tatlısı mı dedi, gül tatlısı mı? İnşallah gül tatlısı dememiştir. Rıza sapığından mı duydun gül tatlısı? Kül tatlısı demiştir. İnşallah kül tatlısı demiştir.
Nereden biliyorsunuz kül tatlısını?
Ben duymuştuk. Çok enteresan geldi kül tatlısı, hiç anlamadı ben.
Oğlum sen birden oradan bir şey söyleyeceğim. Bir anda orada Elazığlı'ya bağladın sen. Nasıl bir... Orada bir ara Elazığ şivesine kaydı. Bak iyi izle.
Çok enteresan geldi.
Çok enteresan geldi. <laughs> Çok enteresan geldi. Bu nasıl Belçikalı oğlum? Bu Elazığlı lan bildiği. Oğlum bunda bir kaknemlik var. Bundan bir şey patlayacak. Zehra abi gözlerini dört aç. Vallahi billahi bak. Heh.
Her günün, her saatin,
Ee,
her dakikanın,
unuttun orada bir <laughs> orada artistlik yapacaktı. Orada bir tekledi bak şimdi iyi izle.
her günün, her saatin,
Bak burada sıçtı bak.
her dakikanın
<laughs> Lan, lan işin gücün kolpe. Git yerine yat, benim sinirlerimi bozma dengesiz.
bedelini ödeteceğim.
Bedelini ödeyeceksin kanka. Neyin bedeli kanka? Kanka telefon şakası, YouTube'dasın. Ya sen nereden Allah'ın belası utanmaz köpek. Belki özel iş. Belki oturduk. Donları monları sıyırdık. Bütün eve komple limon kolonyasını döktük. Koklaya koklaya oturup ritüel yaptık. Açtı kapıyı, şakkıdı girdi içeri. Ya manyak mıdır dengesiz mi? Çık lan dışarı çık. Benim sinirlerimi bozma totik. Çık ortadan ayrık saç.
Ay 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 ay.
Ha. Dur sakin ol sakin ol. Dedektörle iki bin beş yüz kilo altın bulmadın, sakin ol.
Ha şey...
Şey babamın tespihi.
Babanın tesbihi, what's you gonna talking about bro?
Padişah tespihi.
Ya sen padişah tespihi falan Allah'ın fakül fakiri, sen nereden bileceksin padişah tespihi? Hayatında padişah mı gördün ya? Sanki bana dersin ki Kanuni Sultan Süleyman'ın karısı Hürrem Sultan. Ne yapıyorsan yap orada. Kahır mı etsin? Bayağı da giymiş Allah'ını seversen okula gerçekten babet çorapla mı giydin? Ayakkabı bile giymemiş altına. Babet çorapla gelmiş. Ya bir.
Sen de mi birinci sınıfsın?
Ha ikinci sınıfız.
Hayır iki.
Feriha öyle bir tipsin ki yani ilkokul birinci sınıf bile olabilirsin sen, biliyor musun?
Ya alışmak o kadar zaman alıyorsa gözüm korktu vallahi.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor aşkı. Üniversite burası anasını satayım. Cehennem.
Bu arada ben Azra. Feriha.
Ya niye hemen çıkıyorsun Allah'ım yarabbim ya. Kızcağız çıktı tuvaletten sıçtı. Elini yıkamadan elini uzattı. Sen de elini uzatıyorsun, sıkıyorsun ama manyak mısın dengesiz misin ya. Bak daha musluğu yeni açıyor. <laughs> Ya Ferik ya Ferik ya Ferik ya. Ya beni çıldırtıyorsun Ferik.
Ailemle uğraşma artık. Biz o parayı bir ayda ödeyemeyiz.
Ama sen bir gecede ödeyebilirsin.
Nasıl ödeyeceğiz bir gecede? Nasıl ödeyeceksek ödeyelim hemen bir gecede. Nasıl ödeyeceksek ödeyelim, bitsin bu borç. Nasıl ödeyeceğiz bir gecede?
Borcunuzu bu gece ödemeye ne dersin Feriha?
Ödeyelim hemen, nasıl ödeyeceğiz? Nasıl ödeyeceğiz bu gece hemen? Hemen ödeyelim kanka, nasılsa nasıl ödeyeceksek ödeyelim hemen bir gecede ödeyelim. Bak sen diyor ki herif anasını kıyak yapıyor şu anda, biliyor musun? Bir gecede ödeyebilirsin diyor. Nasıl ödeyeceğiz hemen bir gecede? Bu neye şok getirdi oğlum? Bir gecede ödeyeceğiz diyor işte. Nasıl ödeyeceğiz sorsana. Allah seni kahretmesin. Ahlaksız teklif mi yaptın lan sen? Allah belanı vermesin. Fik fikirle mi teklif etti? Ne yaptı? Hii. Oh no. Emir Bedrumoğlu. Bak bakışlara bak bakışlara. Nuri Alço. Sana bu müzik değil, sana bu müzik lazım sana şu anda. Bu müzik lazım sana. Ahlaksız köpek. Ahlaksız köpek.